Duygu dolu, mucizevi bir iyileşme öyküsü. 24 yaşında beyin tümörüne yakalanan gencecik bir fidan, Dr Hakan Özkul'un bitkisel tedavi desteğiyle yaşama tutundu.
Samet'im yani şu halde olması bizi çok mutlu etti. Çok sevinçliyiz.
Maşallah var, gayet iyi gözüküyorsun.
Sizleri sayesinde Allah razı olsun.
Kabakyer ailesi Karaman'da huzurlu, mutlu, sağlıklı bir hayat sürüyordu. Ta ki 2019 Aralık ayına kadar. Bir anda şiddetli ağrılar sardı Samet'in başını.
Baş ağrısı vardı çok şiddetli. Başın işte tüm başı ağrıyordu.
Hemen hastaneye gittiler. Sonuç beyin tümörü.
2019 Aralık ayında kardeşimin bir baş ağrısıyla biz hastaneye gittik. Hastanede bir tümörün olduğunu söylediler.
Beyin damarlarını çevreleyen 2,6 santimetre büyüklüğünde bir tümör söz konusuydu.
Kontrastlı beyin MR'ını çektirdik. Samet'in beyine giden damarlardan orada baskı yapan bir kitle olduğunu söylediler. Kitleden dolayı beyine giden sıvıcıklar hareket edemez hale, akım olmadığı hale geldiğini söylediler bize.
Hem Konya hem de Ankara'daki doktorları hemen ameliyat dediler. Ama ameliyatta sadece sıvı akışını sağlamak için şant takılabildi. Tümör riskli bir noktadaydı, alınamadı.
Ameliyatı çok riskli görüldüğü için herhangi bir tümöre dokunulmadı. Sadece şant takıldı.
Işın tedavisiyle müdahale edildi ama o da ödemi beraberinde getirdi.
Sonrasında ödem olduğunu öğrendik. Işın tedavisi kaynaklı olduğunu söylediler. Ödemden kaynaklı olarak da üzerinde çift görme, bulanıklık yaşadığını söyledi.
Kullanılan kortizon ilaçları da halsizlik, kaslarda zayıflamaya sebep olunca aile çıkmaza girdi.
İşte yürüyemiyordu. Yani kimseyle konuşmuyordu, gülmüyordu. Mecburi ihtiyaçlar dışında sürekli uyuyarak geçiriyordu.
Yatıyordum, uyuma değil de.
Evet, her zaman.
Başımı kaldıramıyordum.
Doktorları umutsuz konuşmaya başlayınca Kabakyer ailesi adeta yıkıldı. Farklı bir yolu olmalıydı. Fitoterapi yani bitkisel tedavi acaba Samet'e çare olabilir miydi? Aile televizyon programlarında gördüğü Dr Hakan Özkul'un kapısını çaldı ve hemen tedaviye başlanıldı.
Hakan Özkul hocamı daha önce de bir televizyonlarda filan medya şeyiyle aracıyla birkaç defa dinlemiştik. Bazı bilgiler edinmiştik yani. Biz buraya başvurduk.
Sadece bir ay içinde kimsenin beklemediği gelişmeler yaşanıyordu. Aylardır karalar bağlayan Samet'in yüzünde tebessümler görülüyor,
Gülmeyecek gibi değil ki.
Aylardır suskunluğa hapsolan Samet artık konuşuyor. Aylardır ancak destek alarak yürüyebilen Samet artık ihtiyaçlarını tek başına karşılayabiliyordu.
Şu an kendim çıkıyorum, yürüyüp geliyorum bazen.
Tek başına.
Tek başıma.
Eskiden tek başına çıkabiliyor muydun hiç?
Çıkamazdım.
Tedaviyi aldıktan bir ay sonra özellikle güzel gelişmeler olduğunu gördük. Konuşmaya başladı bizimle. Aslında böyle 7-8 aydır hiç gülmüyordu, gülmeye başladı. Yavaş yavaş eski haline dönmeye başladı.
Bu süreçte Hakan Özkul ve asistanları Samet'i hiç yalnız bırakmadı.
Beyinde sıvı toplaması dediğimiz hidrosefali azalmış, kaybolmuş hatta. Ben de tahlillerden de gördüğüm durum bu. İnşallah çok daha iyiye gidecek.
Evet hocam.
İyileşmesi daha da hızlı bir şekilde devam edecek. İnşallah delikanlıyı tam sağlığına kavuşturana kadar biz onu yalnız bırakmayacağız. Hiç endişe etmeyin, tamam mı?
İnşallah efendim. İnşallah hocam. Allah'ım sizlerden razı olsun efendim.
Tedavinin 6. ayındaysa artık bambaşka bir Samet vardı. Öyle ki araba sürüyor, motosiklet dahi kullanıyordu.
Araba sürüyorum, motor sürüyorum. Seviniyorum. Motor sürerken. Geçen Yusuf Emre'yle gezdik akşam mesela motorla. Çarşıya gittik geldik.
Bugün de gidecek misiniz?
Gideriz bugün yarın Eymen isterse gideriz.
Samet sürekli başta yani yatıyordu. 24 saat yatıyordu. Sadece ihtiyaç ve yemek haricinde yani kalkamıyordu, kalkmıyordu ama şükürler olsun şimdi Samet kalkıyor, yemeğini de yiyor, ihtiyacını da kendi ihtiyacını kendini yapıyor, yürüyor, geziyor. Yani inşallah çok faydalı, çok iyi olduğuna, çok gidişatın da çok iyi olduğuna inanıyorum şu anda ben yani.
Kendi ihtiyaçlarını kendisi görüyor. Kendisi dışarıya çıkabiliyor. Araba kullanabiliyor, motorunu sürebiliyor. Yani şu an için çok şükür her şeyini kendisi yapabiliyor. Normalde motoru kullanmak da bir güç gerekiyor ya. Şimdi mesela kas olarak çok güçlendi. Verilen tedaviden de kaynaklı.
Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük değişim aileyi, yakınlarını, doktorlarını, herkesi şaşırtıyordu.
O zamanki Samet'in durumuyla şimdiki durumunu gözümüzün önünde canlandırdık da yani şükür yani Samet çok çok iyi yani.
Samet'in mucizevi iyileşme süreci raporlara da yansıyordu. Tümör küçülmüş, yok olmaya yüz tutmuştu.
Tümörünün de küçüldüğünü, işte içten boşalmalar olduğunu ve dıştan da çürümeye başladığını neticelerini aldık.
Şimdilik çok iyi. Hakan hocama teşekkür ediyoruz ilgisi için.
Yani doktor son MR'ımıza baktığında adeta ben bu kadar çabuk bir gelişme olacağını tahmin etmiyordum. Oradaki kitlenin küçüldüğünü, o beynine giden sıvıcıklar daha önce inip hareket etmiyordu. Şu anda o sıvıcıkların devir daim yaptığını görüyorum. Yani çok çok iyi, çok çabuk yani bir gelişme olduğunu söyledi bize hocalarımız yani. O yüzden biz de çok mutluyuz. İnşallah çok sevinçliyiz.
Samet'in Ankara ve Konya'daki doktorları da şaşkınlıklarını gizleyemiyordu.
Ankara'daki doktorumuz da çok şaşırdı. Yani bu kadar kısa bir zamanda güzel bir gelişme olacağını o da düşünmüyormuş açıkçası.
Kabakyer ailesi Samet'in iyileşme sürecinin mimarı olan Doktor Hakan Özkul'a seslendi.
Samet'imin tedavisi tamamlandı. Allah razı olsun. Ben Hakan hocamı televizyondan olsun, telefondan olsun gördüm tedavilerini uyguladığını. Aramak istedik. Aradık kızımla Samet'im için. Tedavilerine başladı Hakan hocam. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çok çok iyi tedavilerini aldıktan sonra çok gelişmeler oldu. İyileşti Samet'im.
Şimdi Samet'in hayalleri var. Kendi kuaför dükkanını açıp mesleğini icra etmek.
Samet belgesini falan aldı yani belgesini falan aldı.
Tamam.
Şu anda dükkan açabilirim istediğim Türkiye'nin de yerini.
İnşallah.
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 Samet'in bu süreçteki en büyük destekçilerinden biri de yeğeni Yusuf Eymen'di. Kapanışı onunla yapalım.
Peki.
Ben mutluyum da utanıyorum.
Utanılır mı ya?
Çok seviyorum.
Çok kıymetlidir o.
Benim her şeyim o. Dayım benim.
Ya bir de babayın adı ya, ondan da onun da etkisi var ya.
Yusuf.
<laughs>
Babamın adı ağzımın tadı.